Silahımı buldum abi.
Oğlum bunlar bana saldırıyorlar. Biz burada.
Sakin kalmaya çalış.
Bulamıyorum şu an adamı.
Adamı gördüm abi. Bu tek girmiş. Toplanın abi. Çocuğa bir bakayım.
Benim mark attığım yerde adam var.
Ben oraya gidiyorum. Oradan sıkıyorlar. Buraya geliyorum.
Bir yedi altmış iki salsana bir ya bana.
Adamı gördüm. Şurada. Salacağım dayı. İki kişiler abi.
Küçük evin arkası mı? Ee,
Mavinin içine bir nak var abi.
maviden mi?
Abi. Adamını kaldırıyor. Artık içine girmiş olabilir abi. Hadi abi. Çıkmadılar değil mi oradan?
Ya biri kaçıyordu. Biri
Aynen orada ya bir tanesi.
biri kaçtığını gördüm arkaya doğru.
Onu gördüm ben.
Çıktı oradan. Arka gitti.
Ses duyuyorum da.
O kırmızı ev. Hemen solundaki ev abi.
Yukarıda değil mi?
Bir yer var ya, açıkta var. Açıkta aldı beni.
Oha.
Beni bitirecek.
Dayı solundaki ev. Şey odada.
Abi orada biri nak abi, onu bitirsene.
Canım yok.
Ee, ortada
Dayı canım yok ona göre.
atlarsanız görürsün. Ben vektörlü de gitti herhalde.
Bitti değil mi?
Bitti.
İkinci katta kar var burada. İşaretim.
Adamlar var.
Oha! Oğlum adamlar pusu kurmuş ya. Sizin oynayacağınız oyunu ben. Güzel abi. Abi böyle bir pusu yok yalnız var ya, aklım çıktı.
Kim var mı?
Var dayı var.
Bunlar bomboş. Tutlar.
Abi aklımı çıkarttılar ya.
Ha, kask iki var burada temiz.
Ya bak senin içinde
Oğlum ne oluyor ya?
adam yukarıdaki ev var ya orada. Kuma tam o, kuma tam o.
Demin de bir karanlık görmüştüm orada var ya. Gösteriyor mu abi?
Evin içinde bu süre şerefsiz.
Yallah.
Adam buraya doğru geliyor. Gel.
Ne diyorsun?
Aynen.
Mark'ta bakayım.
Yola doğru çıkıyor şu an.
Göremedim abi.
Adamda ping var. Yamuk yumuk gidiyor zaten. Sinir oldum.
Dışarıda mı? Nerede ya?
Şurada ya.
Güzel.
Giden deniyor. Okula giren biri var.
Aynen, biri de bana deniyor.
Burası tepe dolu.
Kanka şey dolu ya. Basket sahası. Red zone git. Pikle. Pikle.
Nereden tutuyor?
Mermi yanından geçti ya.
School'un karşısı biri.
Nereye vurdun?
Basket sahasını vurdum.
Sol taraf.
Okulun çatısı dolu.
Dolu mu?
Aynen okulun çatısı. Çatı da şu an.
Bir saniye, görüş açım yok. Şuradan bakacağım.
Olamıyor diyor ki yirmi beş gigabayt
Ee, direkt yan binanın önüne atladı şu an.
yani yirmi üç gigabaytı buluyor yani ben
dört numara bize çok yakın şu an.
yani.
Şeyden de deniyorlar ya. Toki'den.
Şu adamı bitirelim. Okulun çatısı yine doldu. Aynı adam bilmiyorum.
Kanki orayı göremiyorum ben şu an. Yere yattı.
Biri üstümüzde burada ringde.
Ee, yüzme, yüzme, yüzme de yüzmede.
Zaten.
dört numara dikkat et.
Hadi be. Nasıl ölmüyor? Çocuk içeri girdi, dikkat edin.
Yüzme sahasının orası da dolu. Ya ek binanın.
Muhammed senin orada çocuk. Dikkat et.
Aynen ayıp.
Siz kimi darlıyorsunuz? Muhammed geldi arkanda Muhammed.
Aşağıdan mı üstten mi?
Aş e, ikinci katta. Yukarı çıktı abi. Çatıda.
dört numara gel kanka.
Geri aşağı indi çatıdan. Dördün orada, dikkat etsin.
Siz neredesiniz abi?
Tam basayım.
Bro. Adam şu şeyde olması lazım.
Dikkat edin abi. Güzel. Bir takım şeyde kaldı. Tokilerde kaldı.
Canı basalım geliyor.
Yalnız sezemedim adamlar hangi Toki'de. Şu an sezdim abi. Adam U M P ile bitiriyor.
Geçiyoruz Toki'ye.
Tamam.
Hangi bina?
Oldum binada.
Uzak tepe.
Üst kattayım. Geldi adam orada. Ne oluyor abi? Önümdeki Toki.
Aynen gördüm onu.
Kaçıncı kat bir bomba deneyeyim.
ikideyi de gördüm en son. Ha şey e, merdiven arasında adamını kaldırıyor.
He.
Kaldırdı şu an. O merdiven arasında hemen. İkinci katın bu arada. Anca bug'dan görebiliyorum adamı, öbür türlü yok. Göstermiyor bug'dan. Ben yan binaya geçiyorum ya.
Dikkat et dayı. Gördüm adam bu arada. Muhammed çok açıktan sıkma.
Orta kat, orta kat sağda.
Çok yanaştım be dayı.
Camı...
Gidiyorlar ya.
He ya. Öbür binaya geçti çocuk.
Aynen.
Bir
Biri daha var burada.
Senin olduğun yerde mi?
Bir kişi var. Temiz abi.
Nice. Buggy ile geçen kim?
Yan bina da dolu. Neler oluyor hayatta? Muhammed öndeki bina dolu, haberin olsun.
Aynen ona bakıyorum da zaten.
Ah duvarına be. O bitti emmi oğlum.
Buraya adam durdu.
Ne tarafa?
Allah motor aldım sadece.
Arkadan geliyor.
Motor.
Ee, ilk Toki'de sağdaki.
Geçti.
Yer değiştirmiş galiba. Yok gitmedi.
Alana gitmemiz lazım. Boost olan var mı?
Sağdan girelim isterseniz.
Atarım.
So solda adamlar gelecek, haberiniz olsun.
Oradan bir kişi öldürdüm ben direkt de.
Aa açıkta açıkta. Sıksana Ram şey Muhammed. Şurada.
Göremedim şu anda bir dakika.
Şeyde cover'da.
Göremedim.
Şu an göstermiyor. Cover'da çünkü.
Ağaca diyor da.
Abi on dört kişi kaldı. dört numara biraz yavaş gidebilir miyiz?
Tepeye bakayım.
O adamı çıkartmayalım oradan da. Sonra sıkıntı yapmasın bize arkamızda.
Bana biraz boost sallasana Muhammed. Bir tane enerjim kaldı sadece. Eyvallah. Üstümüz dolu.
Abi çok
Tepe sağ tepe.
Mark'ın birinde A V M var abi, dikkat edin. A V M var birinde. Nasıl gitmiyor lan mermileri?
Markımdaki düştü.
Tamam.
Abi ben arkadan yedim ona göre.
Adam biri düştü.
Arkadan gelen birileri var.
Smoke var mı? Kim var mı kral?
Bitti mi yukarısı?
Yok abi bitmedi ya.
Gördüm adamı. Mavi markın olduğu yerde.
Hala.
Onu gördüm de.
Alana gitsek.
Bak attığı yerde. Kaçıyor abi aşağı.
Ya
Göremedim çocuğu dayı ya.
Bir tane daha vuraydım da ölecek. Smoke'um yok, kaldıramam.
içinde mi A V M var?
İçinde de A V M var sanki. Dayı tümseye doğru aynen.
on saniye kaldı istersen.
Abi bu altı beni mahvedecek ya.
Aşağı doğru indirme adamları. Aşağı doğru indirme adamları.
Son iki kişi gördüm ben orada. Alan. Çok iyi.
Biri indi abi oradan. Biri daha iniyor. Şunu mıkılayın mıkılayın. Aa. Biri düştü. Nak yani.
Tamam öldü öldü.
Abi önümüz dolu. Şu engebeyi almamız lazım bizim.
İyi de çıkarsın hiçbir şey kalmadı.
Ev tarafı mı dolu karşı? Ha, son iki kişi kalmış.
Önümüz önümüz.
Aldık bu eli ya beyler hadi. Markam
A, yine mi A V M ya?
bilmiyorum. Kaskı yoktu galiba adamın bu arada. Bir tane body yedi. Tepenin hemen arkasında kalıyor.
Nerede dayı?
Abi onun düşürdüğüm adamın olduğu yerde ya. E, dört numara önünde.
Çocuk engebenin burada da nerede? Ha gördüm. Kaç kill beyler?
beş.
Kral kaç kill? Cevap yok.
Sende kaç sende? on var mı?
on iki.
Vay.
Bir like hak ettik ya.